24 saatte paranızı iki katlayın. Lütfen adresinizi girin ve bir ödeme sistemi seçin. Merhabalar arkadaşlar, bu videoda 24 saat yatır. Paranı ikiye katla, yani 1 dolar yatırırsanız 24 saat sonra 2 dolarınız hesaba geçer. Ne kadar erken, o kadar kazanç. Mesela 10 doge yatırın, 20 doge alın. Kripto para piyasasındaki birçok katılımcı, çevrimiçi ticarette etkileyici servetler kazanıyor, ancak acemi tüccarlar genellikle kaybedenler. Bu neden oluyor? Kendi kendine ticaret yapan kripto para birimlerinden garantili kar elde etmek için ne yapmalı? İlk olarak, başarısız anlaşmaların yapılmasının nedenlerini bulmanız gerekir. Kripto para birimi ticareti alanındaki uzmanlar, ticaret faaliyetlerinin karlılığını etkileyen aşağıdaki faktörleri tespit eder. Uygun deneyim ve pratik becerilerin eksikliği, kazanmayan bir ticaret stratejisi seçmek, kripto para piyasasının durumunu doğru bir şekilde değerlendirmek için analitik becerilerin eksikliği, stresli durumlara psikolojik dengesizlik. Practikstan.cc şirketinin kalifiye tüccarlarından oluşan ekip, başarılı ticareti engelleyen hem en önemli hem de önemsiz faktörleri çözmek ve ortadan kaldırmak için mümkün olan en kısa sürede yardımcı olacaktır. Yardımımızla, tamamen yeni sınırlarda istikrarlı gelir yaratma fırsatları açılıyor. Aynı zamanda alım-satım işlemlerini kendi elinizle yapmanız da zorunlu değildir. Ben, dün, 1 dolar yatırdım. Gördüğünüz gibi bugün, ödememi aldım. Yani ne kadar erken yatırırsanız, sizin için daha iyi olacaktır. Kazanç demektir. Erken yatırın, erken paranızı katlayın. Fazla yatırmanızı tavsiye etmem. Dün 1 dolar yatırdım. Bugün 2 dolar paramı çektim. 3 dolar daha yatırdım. Bakalım ne kadar erken yatırırsanız, o kadar fazla kazanırsınız. Yani erken yatırmanızı tavsiye ederim. Alacaklı ve borçlu yok. Aslında her şey çok basit. Bir katılımcı yardım ister, diğeri yardımcı olur. Tüm karlar yeni yatırımlarla sağlanır. Örneğin, 0.00005 Bitcoin yatırırsınız ve 24 saat içinde 0.0001 Bitcoin alırsınız. Kişisel cüzdanınızı sağlayın. İkinci ihtiyacınız olan miktar kadar para yatırın. Üçüncü para yatırma işleminin onaylanmasını bekleyin. Dördüncü 24 saat sonra, kayıt sırasında belirtilen kişisel cüzdanınıza karınızın alınmasını bekleyin. Hangi kripto para birimlerini destekliyor? Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, PAYEER ve Perfect Money destekliyor. Yatırmam ana sayfada ne zaman görünecek? Depozito, işlem kripto para birimi ağında onaylandıktan hemen sonra oluşturulacaktır. Birden fazla para yatırabilir miyim? Evet, herhangi bir kısıtlama yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.